Gene de bir şey lazım olursa hani sevişmek falan istersen cebim devamlı açık. Saldıray şöyle yap, saldıray böyle yap. Lan kimse demiyor ki saldıray bir derdin bir sıkıntın var mı? Doğru düzgün sevişebiliyor musun? En son ne zaman seviştin? Yok. Sinirimden üç gündür sevişemiyorum.
Affedersiniz ama adım Binnur.
Saldıray Durgun'a gelesiye kadar öyleydi ama bundan böyle senin adın efsane. Güzel, değişik. Bakma sen. Ben bunun ablasıyla da seviştim, ailecek iyi insanlar. Ben bunun ablasıyla defalarca seviştim, bir günden bir güne bir terbiyesizliğini görmedim. Daha her şeyi anlayacak çağda dersin.
Bugün telefon faturasını yatıracaktım, olmadı.
Bak, bak Züleyha'ma bak sen benim. Öyle yatıracaktım falan diyerekten lafı nereye getirmeye çalışıyorsun sen?
Nasıl?
Hadi hadi bırak şimdi. Daha dakika bir yatmaktan bahsettin. Yoksa biz seninle gönül rahatlığıyla sevişemeyeceğiz, onu söyleyeyim. Bak sen. Bana oradan bir seviş domates yap bakayım. Bu küveti doldurmak şart oldu. Saldıray Durgun benim. Ha, ya kardeşim sen ne anlayışsız bir adamsın ya. Ben niye iki gün parası vereceğim? Bak biz gece geldik. Bayan arkadaşla odaya yerleştik. Yemek yedik, seviştik. Neyse devrisi gün saat on iki olmadan çıktık. E ben bilsem iki gün parası vereceğim, bir daha sevişirdim kardeşim, Allah Allah. Laf konuşuyorsun sen de. Hadi bakayım, hadi bakayım. Şüz. Çıkar şu üstündekileri de dediğin anlaşılsın. İşlemeyen yatak yaylanmaz.
Bir Demet Tiyatro, Beşiktaş Kültür Merkezi, Beşiktaş.
Bir dakika hemşerim, bir dakika, bir yanlışlık oldu. Bu siparişi ben verdim de buraya getirmişler, kusura bakma. Gençler beni takip edin. Ekiz yatak ortopedik.
Ha, bel ağrısı için değil mi evladım?
Direktman sevişmek için teyze. Senin bir an evvel sevişmen şart. Canım öyle kuru kuru müjde mi verilir Allah aşkına ya?
Nasıl yani?
Geçen pazar da böyle oldu. Evde oturuyorum, çat kapı bir arkadaş geldi. Yekten de mevzuya girdi. Saldıray müjdemi isterim diye.
Ee?
Ben de ne müjdesi müjde dedim. Kızın adı da tesadüfen Müjde.
Allah Allah.
Ne ettiysem söylemiyor olayı. Bak o kadar oturduk, akabinde seviştik, yemek yedik, beraber duşa girdik, arkasından tekrar seviştik, hala söylemiyor. Sevişirken daha ziyade sağı kullanıyorum biliyorum. Hamileyim mi diyor? Sen de mi hamilesin? Ya ikiniz birden nasıl olur Ferman Şah?
İkisi birden mi? Çüş artık yani.
Bir yanlışın var Ferman Şah. Ben ikinizden birine bir tedbir uyguladım da ama hanginiz hatırlamıyorum. Geçmiş gün. Bir dakika bir dakika şöyle yapalım o zaman. Sen aldır, bacın da bir aileye versin. Koruyucu aile. Nasıl? Şu senin küveti dolduralım da biraz gevşeyeyim.
Ses desen Allah vermiş ne edelim? Evet. Vücut hakeza öyle diyelim. İş kalıyor sağlam bir ekiz yatağa. Onu da bulduk muydu? E haydi sevişelim, haydi sevişelim. Bunu yazan saldıray Durgun, okuyana vurgun. Nasıl? Belki manyağım ama en azından nişanlı diyelim. Sana çok kızgınım bilesin. Neyse, yarın saat dört buçuk beş arası bana uğra da biz sevişelim. Tamam mı? Hadi çüz. Züreyya kusura kalma. Senden bilahare sevişiriz. Büroda oturuyorum. O arıyor saldıray para ver. Bu arıyor saldıray sevişelim. Öteki telefon ediyor. Selaryumda topless vaziyetteyim hadi gel. Ama olmaz ki canım. Bir insanın üstüne bu kadar gelinmez ki. Otel odası çok karanlıktı. Kendiyle şöyle ayaküstü bir seviştik gitti. Yani biz şimdi senin teyzenin kızına kötü bir şey mi yaptık? Yani öyle bir konuşuyorsun ki sanki biz senin teyzenin kızıyla seviştik, oradan da direkt banyoya koştuk. Yok böyle bir şey.
Öyle olmuş zaten.
Kırlarda neşe içinde sevişeceğin günler yakındır. Misal geçen bir arkadaşı ormanlık araziye götürdüm. Nasıl memnun kaldı anladı ama. Düşün ki atletimi aldı geri vermiyor.
Niye?
O günün hatırası olarak saklayacakmış. Aslında ona kalsa silipi alacaktı da ben o kadarına müsaade etmedim. Yalanım varsa bir daha sevişmek nasip olmasın. Alo. Efendim ne var ne istiyorsun? Damla mı? Hatırlayamadım. E ben günde on kişiyle sevişiyorum senin gibi. Nereden hatırlayacağım? On değilse de üç. Bunun münakaşasını yapma benimle. Bir insan sevişmeden hamile kalabilir mi?
Nasıl yani?
Benim bu kadınla töbe sevişmişliğim yok ya. Yani seninle nasıl henüz sevişmediyse bu kadından da öyle. Namerdim daha dudaklarım kulak memesine değmiş değil. Bu kadarını söylüyorum sana ya. Pardon Züleyha. Alo ne var kızım? Oo sultanım buyursunlar sen misin? Ferman Şah. Nesli Şah'ın ablası büyüğü bu. Ne var ne çok Ferman Şah. Güzel şaka yani. Hoşuma gitti yani. Ben bunu evde de gülerim sonra. Çünkü bazen şu da olabiliyor. Alıyorsun yatağı. Yatak çok güzel ama insanın sevişesi gelmiyor. E ben ne yapayım öyle yatağa değil mi? Bugün bir motelde arkadaşım biriyle sevişiyoruz. Hayır kendi kendilerine gelin güvey oluyor ona kızıyorum ben. Sen tamam kendini güvey pozisyonuna sokarak gelinden sevişmek istiyorsun ama olmuyor. Herkes bir yerde sevişmek ister. Senin bir gıdım suçun yok. Doğru düzgün bir ekiz yatak olmayınca nasıl anlayacaksın? Canım sen beni çekici bulmuş olabilin. Ben senin bu hislerine saygı duyarım. Ama alırsın bir randevu, giyersin erotik bir şeyler, akabinde sevişiriz, olur biter. Ama bu şekilde bir yaklaşım şık değil. Ya çocuk olma Züleyha, ekiz yatakta yalnız yatılır mı? Duygu mu? Nasıl bir şeydi bu? Hani şöyle kalçaları... Pardon, senin bacındı değil mi bu?
Ya moralim çok bozuk. Sana bir uğrayayım da sevişelim. Terbiyesizin teki. Neymiş, bana bir kaset yapacaksın ama bir şartım var. Nedir? Demoyu dinlerken sevişeceğiz. Dedim ki arkadaşa bu ekiz yatak kaç kişilik böyle? Vallahi orası size kalmış demesin. Ya benim içeride ekiz yatağım var. Bir tecrübe et, farkı anında anlayacaksın. Öyle rahat ki nasıl seviştiğini anlamıyor. Yok o dediğin şekil biriyle sevişmedik kardeşim. İstersen bir tecrübe edelim. Olur ha, beğenmen sert gelir, derhal değiştiririz. Ya arkadaş sen benim cinsel hayatımdan oynamaya ne hakkın var ya? Bu şehrin hayhuyu, işin stresi beni de devamlı kasıyor. E ne yapacağım? Bir sevişiyorum, bitti gitti. Son baktım olmayacak. Ayaküstü şöyle yalandan bir seviştik, savuşturdum gitti. Ben şimdi diyorum ki aman ne olacak? O da yatak, bu da yatak. Şuracıkla sevişi verelim, ne olacak? Öyle düşünüyorsun değil mi? Benim hiç tadım tuzum kalmadı vallahi. Nişanlı en sevmediğim şey. Spiker arkadaş demin dönmekten bahsederek latife yaptı. <laughs> Güzel yani, hoşuma gitti yani.
O demin de saldıray abi.
Geçen senin gibi bir arkadaşına burada sevişiyoruz. Üstüne rahat bir şeyler giy, gel. Ben sana otelin adını bilahare söylerim.
Otelin mi?
Evde olabilir canım, güle güle. E madem nişanlısınız gidin sevişin kardeşim. Ne beni meşgul ediyorsunuz ya? Oğlum dedim, karyola tarihe karıştı. Ne zaman karyolada sevişsen sesten dolayı konu komşunun haberi oluyor dedim. Şimdi devir ekiz yatak devri dedim.
Serter çok güzel vurguladı.
Vurguladım o benim haberim olmadı. Durup dururken olmaz. Ben durup dururken yapılan bütün sevişmelere karşıyım. Sen görmüş geçirmiş, bacakları enfes, vücudu nefis bir kadınsın. Bu işler karşılıklı bir arz talep dengesi içinde olur. Ben isteyeceğim, sen isteyeceksin, sonra ortam müsait olacak öyle. Terbiyesiz adam. Bir insana zorla eşya satılmaz ki canım. Sen niye öyle hiddet hiddetli konuşuyorsun, bizim ağzımızın tadını kaçırıyorsun? Yok canım. Bugün bu benimle katiyen sevişmez. Ben buraya geldiğim gün odaya geldi bu. Dedi hem pansuman yapalım hem sevişelim dedi. Ben de olmaz deyince bozuldu biraz. Bak hele Sevda Gül. Benim elbiseleri büroya getirebildin değil mi? Kocayın bordusunda geldiğinde alın. Hadi çüz. Sen bugüne kadar taş çatlasın üç veya bilemedin dört sefer sevişmişsin. Yalanın varsa şuradan şuraya sevişmek nasip olmasın. Tamam biz seninle sevişmiş olabiliriz. Ama o ayrı bu ayrı güzelim. Hadi kızım nerede kaldın ya, sinirlerim çok bozuk. Çıplak gel hadi. Yani çabuk gel hadi. Senlerin geniş fakat tiz seslere çıkabiliyorum, aferin. Efsane. Kendiyle hiç sevişmediysek üç dört defa sevişmişliğimiz var. Yani ekiz yatağımız buna şahittir.
Vallahi çok iyi geldi be. Vallahi o hep oluyor be güzelim. Yani doğru düzgün sevişmedin mi o kasılma katiyen geçmiyor. Ne asabi bir insan ya. Sevişmek istemiyorum kardeşim, zorla ne Allah Allah. Sevişenler bu gece civelek civelek, bir çiçek bir kelebek, civelek civelek. Aramızda bir şey yok. Hani topu topu iki defa sevişmişliğimiz var. O da alkolün tesiriyle yani şeyden de. Oluyor oluyor. Çok güzel bir kaset oluyor. Bacına çok güzel bir sound yakaladık. Stüdyo kalaba kızım. Ferahlar ferahlamaz direkt kayda giriyoruz. Efsane Hanım yeni sanatçımız. Henüz sevişmedik fakat ben kendimden ümitliyim. Kesin patlayacak. Stres mi oldun? Şehrin hayhuyundan mı yıldın? Doğru ekiz yatağın üstüne. İlahi Neslişah, çocuk niye benden olsun? Hesaplar benden. <laughs> Hadi çüz. Ama sen dersen ki ne küveti, direktman ekiz yatak olayına geçelim. Senin o düşüncene de saygı duyarım tabii. Geçen bir arkadaşın evinde ekiz yatakta uzanıyorum. Allah sizi inandırsın, ben bile bu kadar genişini görmedim. Ne? Ne zaman evlendin sen? Hadi ya. Sevişmedik kardeşim. Muhabbet ettik kendiyle, sevişmedik. Bakanlıysam namerdim. Boş ver. Ben doktora sordum. İyisin iyisin dedi. Sevişmene mani bir durum yok dedi. Kusura bakma, bir arkadaşla sevişeceğiz de ben geç kalmayayım. Aldım mayomu havlumu neyi geldim.
Mayonu niye aldın abi?
Şey için canım. Dedim hani senin küveti dolduracak falan olursak içine girerken giyerim diye.
Saldıray abi.
Moralım sıfır Züleyha. Yani öyle bir depresifim ki bu kadar olur yani. Baktım ikna olmuyor. Nalet olsun dedim, öyle yalandan bir seviştik gitti. Canım yerine göre elbiseyle de sevişin, ben ona karşı değilim. Yalnız soyunursan daha iyi olur. Yoksa ya illaki şart değil yani. Ne olursa iyi olur diyor. Bir daha da bana böyle tekliflerine gelme ahlaksız.